Herkes için spor anlayışı ile bu tür spor faaliyetlerimiz artarak devam edeceğini bildirmek isterim.
Çok mutluyum. Gösteri yaptık. <laughs>
Yani gayet güzel geçti benim için.
Benim artık hayatımın bir anlamı oldu karate benim için. Tavsiye ederim.
Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramı olduğundan dolayı biz de böyle bir gösteri hazırlayalım dedik.
Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı ile Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı işbirliği kapsamında karate şenliği düzenledik.